Selamünaleyküm çocuklar. Bugün sizlerle çok keyifli bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Hissettiğini Çiz. Bunun için Süreda öğretmenim, Emre Hatun öğretmenin sırtındaki kağıda farklı şeyler çizecek ve Emre Hatun öğretmen hissettiği şeyi aynı şekilde tahtaya çizmeye çalışacak. Hadi başlayalım. Evet oyunumuz bitti. Bakalım Emine Hatun öğretmen doğru çizebilmiş bilmiş mi? Hoşça kalın.